Çiftimizin nikahını kıymak üzere Sinop Belediye Başkanımız Sayın Metin Gürbüz Beyefendi'yi buraya davet ediyorum efendim.
Çakan ve Olgun ailelerinin çok kıymetli misafirleri, akrabaları, arkadaşları Şeyma Hanım'la Tayfun Bey'in bu çok güzel ve anlamlı, önemli gününe eşlik ettiğiniz için hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerçekleştireceğiz. Kendileri bize Sinop Belediyesi'ne evlenme istedikleri için müracaat ettiler. Evlenmelerinde herhangi bir yasal yönden mani olmadığını gördük. Her zaman olduğu gibi Şeyma Hanım'dan başlayacağım, Gelin Hanım'dan başlayacağım iradesinin beyanını almak için. Şeyma Hanım, biliyorum heyecanlısınız, evet. Ama tadını çıkartın. Çok güzel bir gün, çok güzel bir salon ve hep sevdiklerinizle, misafirlerinizle berabersiniz. Yanınızda da eşiniz Tayfun Bey var. İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle yanınızda bulunan, çok sevdiğiniz, el ele tutuştuğunuz damat beyle, Tayfun Bey'le evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Şeyma Hanım gerçekten güçlü bir alkışı hak etti. Güçlü bir sesle iradesini beyan etti. Ben benzer soruyu damat beye soracağım. Evet Tayfun Bey. İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta kimsenin etkisi ve baskısının altında kalmadan kendi özgür iradenle el ele tutuştuğun, çok sevdiğin gelin hanımla, Şeyma Hanım'la evlenmek istiyor musun?
Bir ömür evet.
Evet. Evet. Ben bu güçlü irade beyanına şahitlik edip etmediklerini şahitlerimize soracağım sırasıyla. Şahitlik ediyor musunuz? Evet. Şahitlik ediyor musun?
Evet.
Şahitlik ediyor musun?
Evet.
Evet, şahitlerimiz şahitlik ettiklerini beyan ettiler. Türk Medeni Kanunu'nun bana vermiş olduğu yetkiyle ben Şeyma Hanım'la Tayfun Bey'i karı, koca, eş ilan ediyorum. Hayırlı, uğurlu olsun, mutlulukları daim olsun. Çok kıymetli konuklar, İmzalar atıldı. Artık bir ömür boyu devam edecek bir birliktelik yasal bir statü kazandı. Şimdiden onlara sizlerin adına mutluluklar diliyorum. Mutlulukları daim olsun. Birbirlerinize saygılı, sevgili ve anlayışlı, sabırlı bir ömür diliyorum. Bir yuva kurmanızı diliyorum. Birbirinizin sahibi asla olmayın. Hem, hemşerisi olun, dostu olun, sırdaşı olun, arkadaşı olun. Yaşam boyu mutluluklar sizlerle beraber olsun. Ben aramızda çok kıymetli konuklarımız var. Hemşerimiz, sayın büyüğümüz, sayın valimiz Vahdettin Özcan Bey'i gelin hanıma evlilik cüzdanını vermek için davet ediyorum. Sayın Valim buyurun.
Efendim herkese hayırlı akşamlar diliyorum. İki aile adına da buraya teşriflerinizden dolayı hepinize müteşekkiriz. Bu gece hem Türk ailesine yeni mutlu bir aile katılıyor. Onun mutluluğu hepimizi sevindirmiştir. Damat Bey'e, gelin hanıma bir yastıkta kocayın diyorum. Ve ömür boyu mutluluklar, saadetler diliyorum. Bu aile cüzdanını Sinop'umuzun valisi Mustafa kardeşim verecek. Ben sözü kendisine bırakıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Çok kıymetli davetler. Burada büyüklerimiz var, ninelerimiz, dedelerimiz. Onlar bu güzel evliliklere şahit oldular, evlat sahibi oldular. Ama aynı zamanda burada anne ve babalarımız var. Onların evlatları var. Onların kızları gelin adayı, evlatları da damat adayı. Rabbim inşallah buradaki anne ve babalara yine burada Çakan ve Olgun, Olgun ailelerinin evlatlarında olduğu gibi bu güzel evlilikleri, birleşmeleri göstersin diyorum. Her iki gencimize Allah ömür boyu iki, iki dünya saadeti versin diyorum. Nice güzel mutluluklar nasip olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Siz de buyurun Atilla Bey. Atilla Bey, evet. Siz de şöyle alalım.
Efendim şimdi sırada gecenin en özel anlarından biri var.
Gülümseyin. Hazır. Bir de birbirinize bakın. Çok iyi. Güzel bir gülümseme. Hazır. Harika. Bana doğru uzatın onu böyle.
Evet, bize bir fotoğraf çekelim. Ama siz de eşlik edin lütfen. Hep beraber. Tamam, tamam. Biz buradayız. Hep beraber çekelim lütfen efendim. Buyurun.
Özel anlarından biri var. Şeyma ve Tayfun ilk danslarını sizlerin alkışları eşliğinde gerçekleştirmek üzere buraya doğru yola çıkıyorlar. Kocaman alkışlarımız onlar için olsun. Kocaman alkışlar onlar için olsun lütfen. Tebrik ediyoruz. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söyle ağlasalar. Sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala.
Sözüm var. Son nefesimde elimi sen tutacaksın. Son sözlerimi bir sen duyacaksın melek.